Hocam ben sizi hayranlıkla takip ediyorum. Ben böbrek hastasıyım. Bende protein kaçağı ve böbrek iltihabı var. Ben huş seti kullandım. Herhangi bir ilerlemeye kadın bana ne önerirsiniz? Huş seti G artı kortisep artı bile, bilye kekik özel bir çay. Ha, şimdi böbreklerde sorun E. coli bakterisi veya kandida mantarı varsa o zaman G seti kullanmak gerekir. Bağırsaktaki mantar ve E. coli bakterisi böbreğe yerleşirse o zaman karamuk da gerekir. Şimdi E. coli bakterisi bağırsaklarda olduğu sürece sorun yok. Ne zaman idrar yollarına, mesaneye veya böbreğe ulaşırsa köpek gibi kuduz olur. Nasıl köpek kuduz olursa, değişirse, dönüşürse. İşte o zaman antibiyotik kullandıkça E. coli bakterisi kudurur, değişir, dönüşür, daha tehlikeli olur. E. coli bakterisi.